Bak Jay Buyur baba deyip müzik atmış.
Yok galiba.
Eyvallah kankam.
Bizi nereden alacaklar hocam?
Evet.
Ee, kasabaya atlayın. Orada garaj var zaten.
Şerif departmanı.
Alabilirsiniz.
Kasaba dediğin sola mı atlayalım?
Bence öyle yapmayın ama siz bilirsiniz.
Şerif departmanı mı?
Ya da şey yapın.
Nere- Tamam nereye atlayalım?
Sahil tarafına
Canım.
Efecan söyle hep beraber bir yere inelim.
sahile gelin, gelin, gelin.
Uraz bir baksana.
Söyleyeyim hayatım.
Gel bir.
Ha.
Şurada bir yer var ya hemen.
Bu şeylere
Ece aldı.
Arda.
takılmayalım.
Ee,
Yok buradan atlamayacağız.
Kayon, kayon, dur, dur.
Nereye atlayalım ya?
Taktım ama ben.
Görüyorsunuz değil mi şuradaki sahili?
Bizim
Sen git
Evet gördük.
He, oraya atlayabiliriz.
Bircan uç nokta değil mi?
Olur.
Bir tane daha paraşüt verir misin bana?
Çıkıntı.
Al şeyden, çantamdan.
Alright.
Ben de.
İstiyorum.
Takınca e, Zaten cebinizde göremezsiniz.
Nasıl olacak o?
Bana sırtını al, ben tek atlayamıyorum.
Tamam
He, doğru mu yaptı yani?
Tamam. Dur bekle.
Bana bak şimdi.
Şimdi, e,
Ben seni kucaklayayım mı?
şey
Sırtında kullansın arkadaşlar.
Aa, sırtını alacaksın.
Sırtınızda kullanın.
Temel amca izin verdi.
Zaten takmamız gerekiyor.
Ha,
Bismillah gel.
Aa, ben Neco dayımla atlayacağım.
Evet.
Kucağına al.
Tamam ben bunu sırtımda kullandım.
Aynen tamam.
Kucağına al Neco dayı, bu olmuyordu.
Değil mi işte kucağına alacağım. Heh böyle bak. Ha, şimdi paraşüt açılsın ha.
Ben de seni seviyorum.
Bismillah.
Ben de atlayayım. Naco gel. Naco gel Naco. Naco Naco
Ne? <laughs> Dur oğlum dur. Ben korkuyorum.
Naco bir.
Turunculu bir şey mi?
Naco iki.
İşte.
Neco dayı yaparsın hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Açılmıyor. <laughs> No. Oh Melody altıma sıçtım açılmayınca. <laughs> Mel
Ben de çok korktum.
Amanin. <laughs> Cengiz'e bak, arkana bak arkana. Allah ödüm koptu. Ömer Cengiz. Cengiz. Cengiz.
Ben Neco dayı çarpmasın bize sakın.
Dinle dinle. Bak dinle Cengiz dinle. Cengiz. Hey. Cengiz. Hey. <laughs> Cengiz.
Naco muhtemelen.
Sahile sahile sahile. Sa <laughs> Melody iyi misin?
Ay.
<laughs> Tamam.
Biraz korktum bize çarp. Allah.
Allah. Ananı sikeyim. Bebeğim. E anlatsana biraz.
Ya ne kadar normal değil mi?
Ağzıma hava giriyor.
Güzel.
<laughs> Daha önce havada öpüşmüş müydün?
<laughs>
Hayır.
Şansa bak ne kadar ortak yönümüz var. <laughs>
Hmm. Ay, hava ses.
Biri arıyor beni havada amına koyayım ya.
Pardon.
Bak şu ileride bir tekne var, gördün mü?
Evet.
İleride onu sana alacağım.
Tekneyi mi?
Mazotunu.
<laughs> Efecan.
Neyi alabilirim sana yani? Efendim? <clears throat>
Bir şey soruyorsan düzgünce <laughs> cevap ver.
Tamam. Böyle gidiyorum denize doğru ama nereye ineceğiz? Allah büyüktür. Tekneyi alacağım demiştim sana. İşte o gün bugün. Biraz daha hızlı inersem komple alacağım tekneyi. Yani götüme girecek.
Ha.
Komple alacağım yani. Sıkıntı yok. Ben nasıl döneceğim amına koyayım? Ha. Burada bir tane kargo bob var.
Böyle iyiymiş ha.
Çok iyiyim.
Ay,
Sahil neresi ya ha? Telefondan dur. Cengiz sahile gel sahile. Sahile gel sahile. Sahile gel sahile. Sahile gel sahile gel. Low. Allah. Melody. Melody. Dur deniz tarafında basayım. Deniz tarafında basayım da bir şey olmasın en azından. Şöyle alçak mesafeden basalım ki. Alçak mesafeden basıyorum. Şuradan bir şey olmaz herhalde ya. Basıyorum bak space'e. Bak hiçbir şey olmuyor oğlum. Yükseliyor daha da. <laughs>
acaba onlar nereye indi?
Herkes o şeye iniyor ya işte. Ananı, helikopter geliyor.
Ne?
Sola bak.
Ha?
Allah aşkına git. Westfield Allah aşkına git.
Niye korkutuyorsun beni?
Ben de korkuyorum çünkü.
Öp, affedeyim.
Öpemem.
Neden? Ha, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum da sanki bir evin çatısına inecekmişiz gibi hissediyorum.
Allah'ım ağaca takılıyoruz.
Hayır hayır.
Oğlum nereye ineceğim?
Bak şuraya inebilirsin, aşağı aşağı Efecan.
Nereye aşağı? Yola iniyorum. Yola iniyorum.
Yavaş sakin.
Yola iniyorum. Ya bacaya takılırsak?
Hayır hayır hayır. Tam sakin, şu an hiçbir şey yok.
Bebeğim Benim.
Canım. Aşağı aşağı aşağı.
Hayal et sevgilim. Bebeğim benim. Şunun çatısına inelim mi?
Yavaş.
Allah'ım. Araba geliyor mu sağdan sol? Allah.
Hayır hayır hayır. Efecan Efecan.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Çok iyi çok iyi, yavaş yavaş yavaş.
Sakin ol.
Hah. Tamam.
Karı gitti. Bom bom bom. Karı gitti. Ece. Bibi.
Şu an.
Bir de yokla şunu hızlıca.
Amına koydum. Ananı sikim, direkt sıkıyorlar, direkt sıkıyorlar. Direkt sıkıyorlar.
Söyle.
dört yüz doksan üç doksan üç seksen.
Ne yapıyoruz biz şu an burada?
Ne kadar güzel numara.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam.
Leyla ama memnun oldum.
Benim üçüncü B F F.
Öyle mi?
Sen ne dedin bakayım, söyle bir de.
Dinleseydin.
Şehre bakacağına bana mı baktın alıcı gözüyle?
Evet, bir de beğendim, o zaman seni de alır mıyız ki dedim.
Ee, ben bir şehre bir sana baktım. İkisini de aldım dedim çünkü.
Benim araba ha şey evin orada. Kate'lerin evinin önündeydi.
Gel gel, bir gelebiliyorsan gel. Ne haber kız? Melodi.
Aa, Melodi değil.
Siktir git o zaman.
Ya.
Tanımıyorum. Melodi'nin diğer çarı galiba. Simay'ı niye aradım ki ben durduk yere? Simay mı?
Ananız! Abi çok özür dilerim bu arada ya arkadaşlar kimse.
Dön arkana.
Ellerin ensende diz çöker misin?
Teğmen suçlu alıyor. Nasıl yakaladım ama? Vallahi özür dilerim ya rolleri şey yaptıysak.